Günaydın. Bugün pazar ama saat 8'de uyandım. Bienal'e gidebilmek için birlikte hazırlanacağız. Son sıcak havalar olduğu için bu keten beyaz pantolonu giyeceğim. Üzerine de şu taşlı tişörtü giyeceğim. Giyinip geldim. Bembeyaz kombinleri çok seviyorum. Bence çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Üstüne bir ceket alacağım. Zara'dan aldım. Dün gelmişti. Çok beğendim. Renkleri de kombinime uyduğu için bugün bu ceketi giyeceğim. Tam bu havaya uygun oldu bence. Yine dün taktığım takıları takacağım. Bunu taksam mı karar veremedim. Takayım yani. Saat sonuçta. Tabii ki Pandora. Evet. Sağ koluma da şu taşlı bilekliği takacağım. Ne deniyordu buna? Su yolu mu? Ve yüzükler. Calvin Klein'den şöyle bir çantam vardı. Bunu takacağım. Yine o gözlüğüm. Beyaz sneaker'la da tamamlayacağım. Öptüm.